Hop. Yanlışlıkla yayını başlattım ama olsun. Olsun. Sıkıntı yok. Şimdi bir iki ayar yapmam lazım. Biraz erken başlattım da kapatmayayım. Sohbet etmek için oturumu açın falan filan. Şimdi tekrar izleyecek arkadaşlar için bir konuşma yapalım. Gençler, bu büyük ihtimal sizin 19. ya da 20. bölümünüze falan denk geliyor. Onu ben başlığa yazarım zaten. Bir yayın açasım geldi 1,5 saat falan. Yani bir 3 bölüm değerinde bir yayın olacak bu. Bağlantı kusursuz diyor. Şöyle kendim izleyeyim. Vallahi yayın mis gibi gözüküyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ama lan çıkışa bastım yanlışlıkla. Biraz daha arttırabilirim bence şeyi. Kilobyte olayını. 11.000'e çıkarayım. Kafamız rahat etsin. Kayıp kare oranı 0. Tamam. Kaliteli bir yayın olacak. Uzun zaman sonra. Normalde benim yayınlar 480p oluyordu. Bu 1080p'ye ulaşabilecek. Güzel. İyi oldu. Dediğim gibi 1-1,5 saat falan yayın yapacağım. Bu serideki kaçıncı bölüme denk geliyor? Tam olarak söyleyeyim. Kanalı özelleştir. Kontrol paneli. Şu an 16. bölüm hazırlanmış, bu akşam atılacak. 16'sındaysak 19, 20 ve 21. Hey maşallah, ne video çekmişim be. Bu 22. video gençler. 22'den devam edeceğiz. O zaman başlayalım. Ama önce yan görev yapmak istiyorum. Veri yok diyor şu an. Neden veri yok diyor? Neyse, gayet iyi. Kendi yayınımı açıp like atayım mı lan? Neyse, gayet attım valla. <laughs> O vaziyet o kadar kötü yani. <laughs> Kimse izlemediği için. Şimdi o bayağı kasıyor. Bayağı kasıyor. Yayında olunca tabii daha çok FPS kaybı yaşıyorsunuz. Şöyle yapalım. Birazcık şöyle etrafı gezeyim. Fırtına da varmış. Neyse. Gidelim. Gidelim.
Şu an yapacağım şey gençler yan görev. Skadovsk. Skadovsk'u ele geçireceğiz. Şimdi aslında ele geçirme değil de şöyle söyleyeyim. Aslında bu görevi videoda oynasaydım keşke. Yayında olmaz bu görev ya. Aynen. Bu yayında olmaz. Bunun videosunu çekmem lazım. Onun dışında yapabileceğim ne var? Tamam dur. O zaman bu yayını bir 15 dakika erteleyelim gençler. Ben şu videoyu çekeyim. Çünkü ayrı bir olayın konusu bu yan görev. Ana göreve de gitmek istemiyorum şimdilik. Hemen ben ayrı olarak bunun videosunu çekeyim. Ondan sonra tekrar yayını başlatırım.